Evet arkadaşlar, bugünün ard arda ikinci videosu. Bu yine Newton's Playground oyunu ama çekiç oyunu. Böyle gerçek hayatta yürüdüğümüze bakmayın. Bu normalde şey, hani bilgisayarda vardı ya, var ya daha doğrusu şey, böyle çekiçle adam bir tane şey yapıyor, böyle bir uzun bir yere tırmanıyor. Ay az kalsın düşüyordum. Tırmanıyor. Bu da onun Newton's Playground hali. Aslında bunu sandbox'ta da yapabilirsin ama böyle kısa olmadığımız için o zaman. Aa, elimi vurdum. Neyse, en azından çok acımadı. Hızlı vurmadım. Bu arada bugün iki video atmamın sebebi canım istiyor. Evet, bugünkü ikinci videom bu. Büyük ihtimalle biri yayınlanır, diğeri de bir yirmi dakika sonra falan yayınlanır. <laughs> Yani önceki videoyu görüp gördüğünüzde ama bu videoyu göremiyorsanız, sonradan gördüyseniz bunu, demek ki <sighs> ya da o videoda iki tane video atacağım demiştim galiba diye hatırlıyorum. Hadi, hadi, hadi. Ya şurayı sırf zaman kaybedelim diye yapmışlar. Upuzun yol. Bir dakika. Oyunda da zıplayabiliyorum. Oo, düşüyordum az kalsın. Düşüyorum. Burası şey değil mi? Tren rayı. Aynen. Sandbox'ta tren map'inde. Oh. Ah, tamam. Burada hiç tehlikeye veremem. Normal yürüyeceğim. Yavaş da olsa. Bismillah. Hadi. Tamam. Aha, checkpoint'e geldik. Hadi. Bu videoda. Oh, hayır, burada ölemem. Burada ölemem. Çünkü checkpoint hemen burada ve ben daha onu almadım. Eğer ölürsem bütün, yani checkpoint almadan geçmişim gibi bir şey olur. Ya elim kaldı, elim kaldı, elim kaldı. <laughs> Çok zor. Zor değil aslında ama strese sokuyor insanı ya. Allah. Bismillah. Çıktım. Hadi. Hadi ne olur düşmeden geç. Şu geç. Yes. Geçtim. Hadi. Yes. Geçtim. Dı. Dıbı dıbı dıp dı dı dıp dı dı dı. Hoppam. Yürü. Sonra. Hoppam. Hüh. Evet. Huh.
Evet bakın burası tuzak. Oradan oraya atlanmıyor. Nereden biliyorum? Daha önce gelmiştim. Belki de atlan atlanıyordur. Ben bir kere gelmiştim çünkü o kısma kadar. Hadi. Yes. Hadi. Yes. Oy. Tavaya. Bismillah. Oo, tamam. Hadi. Yes. Şimdi buradan drone'a çıkacağız. Drone bizi götürecek. Aa, bu drone şey değil mi? Önceki videoda kullandığım drone. Evet, onu büyütmüşler. Demek boyutunu büyütünce şey yarıyor ha. Boyutunu büyütünce demek kaldırabiliyor insanlar. Aha, diğer checkpoint'e geldim. Yes. Aa, ben burayı hatırlıyorum. Bak finish orası. Yok, o da orada checkpoint'miş. Ama burası ben videoda değilken gelmiştim buraya kadar. Şurayı geçemiyordum ya. Çok zordu orası. Bir dakika. İyi. Hayır, hayır. Ya nasıl düştüm ki ben onu? Nasıl becerdim ya? Uf, neyse. Hadi bakalım. Şeyi kullanmadan geçmeye çalışacağım burayı. İmkansız gibi bir şey buraya. Bu arada çekiç kullanmadan buraya geçmek. Ç- çekiç de balyoz. Huh. Hoppam. İki balyoz kullanabiliyoruz mu? Şunu da şöyle mi? Yo, tek balyoz var bir tek. Hayır ya. Böyle de şans olmaz ki ya. Şans da değil aslında. Beceriksizlik. Ih. Hoppam. Tutundum. Dönme tekerlek. Ya bu tekerlek dönerse ben nasıl geçeyim şimdi? Yes. Geçtim. İşte zor yer burası. Burayı tutturmak zor. Hadi. Ho. Ay evet. Hayır hayır ya. Şaka şaka şaka. Şaka de şaka de. Of. Oh, çok sinirlendim. Tamam yeter. Hop hop. Oy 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 oy. Hayır ya. Nasıl tutturamam onu ya? Ver şunu. Hadi. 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 Yes. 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 İşte bu. Ya niye fırlatmadı ha? Şimdi fırlattı da az önce farklı yere. Şimdi farklı yere. Neyse bir şey olmaz, geçeriz. İnşallah ölmem, inşallah ölmem. Kısa ama zor. O yüzden geçilmiyor. Oh, yani uzun değil ama zor. O yüzden buraya kadar zar zor geliyorsun.
İnşallah. Hadi bu bölümde hoppam bu oyunu bitireceğiz. Aslında bu oyun değil. Bu Newton's Playground'un challenge kısmındaki ilk challenge. Bismillah. Hadi, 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 hadi. Yes baby. Oo, ben buraya kadar hiç gelmemiştim. Şimdi burada bunun üstüne çıkacağız. Üstünden dönerek yavaş yavaş geçeceğiz. Hadi bakalım. Checkpoint'e çok yaklaşmıştım. Hayır ya. O bak tam oraya kadar gitmiştim. Şş, bu kadar da olmaz ki ama. <clears throat> Ya orayı niye o kadar zor yapmışlar ki? Ben hala oranın sinirindeyim. Hadi. Hadi. Au. Evet. Hadi. Tamam dönme. Ne olur dönme. Allah için dönme. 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 Tamam. Hadi. Hadi tekte gel buraya. Yes baba biro. Hadi. Hadi. Tamam. Tekrar geldik. Bayağı bir yer atladık. Buradan oraya kadar. Oradan buraya kadar daha doğrusu. Bayağı bir yer atladığımız için kısalıyor bizim için. Yoksa bayağı uzak bir yer burası. Hadi. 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 Buna da bas. İşte bu be. Şimdi bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Hadi. Hayır düşme düşme. Bak checkpoint orada hadi. Bitireceğim, çok az kaldı. Orası da bitiriş bak. Yes yes işte bu. Şurada tarafa doğru gidelim ucuna kadar. Şöyle. Bu sefer bitecek. Yes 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 geç. Bitti bitti bitti. Ben bu bu videoda burayı bitiririm. Daha sekiz dakika oldu. Yani bir videoyu sığar. Yani benim bir videom kaç dakika sürer? yirmi dakika, on dakika. Şu anda sekiz dakika oldu. Rekor kırıyorum şu an, kendi rekorumu. Ben burayı hiç bitirememiştim ya. Belki de böyle düştüğüm için sinirlenmiştim. Ve sinirlendiğim için bitirmemiştim. Belki de öyleydi. Ben bitirememiştim diyorum ama belki sinirlendiğim için çıktım. Ben önceki checkpoint'te takılı kalmıştım işte. Bu checkpoint'e gelememiştim. Ya elimi gene vurdum.
Ya. Hmm, niye dönüyor ki şu tekerlekler ya? Niye tekerlek koyuyorsunuz ki oraya? Yuvarlak blok da var yani. Yuvarlak blok koysanız aynı şey, aynı şey. Çok sinirim bozuldu ya. Ama sıkıntı yok. Yaklaşık on dakika oldu bakalım. Ya uf. Ver şunu. Ya versene ha. Hadi. üç, iki, bir, bismillah. Ben anladım. Buraya çıkıyoruz. Ha, buradan atlıyormuşuz ya. Ya nasıl oradan atlıyoruz? Oradan falan atlamıyormuşuz işte ya. Yanlış yöne gidiyorum. Evet. Hadi. Hadi. Yes. Tamam, o masaya gitmeyecek. Bu gitmeyeceğiz. Bu sefer de masa troll. Kayıyor. Üstünde duramıyorsun. Ama buradan da oraya atlamak çok zor ya. Hadi. Bir umut. Hadi bir umut. Hadi. Oh, yes. İşte bu. Bitiyor, bitiyor. Bitiriyorum, bitiriyorum. Ya abi oradan başlamak istemiyorum ya. O tekerlek bir kere çok uzağa koymuşlar galiba. Tamam. Bu ne la böyle? Hayır, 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 hayır. Ya yeter ya. Çok sinir bozucu. Acayip sinir bozucu. Bir de V R'dan. Ya. Ya o tekerleği bir, biraz daha az bir şey daha yakınlaştıramaz mıydın ya? O masayla iç içe koymuşlar biz atlamayalım diye. Nerede? Masaya atladım direkt. Aa, elim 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 elim. Oo, çok sert vurdum. Oh oh oh. Vallahi ben V R oynaya oynaya sakatlayacağım böyle oyunlar oynaya oynaya kendimi. Hadi. Hiç sıkıntı yok. Hadi. Hadi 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 hadi. Oh, yes. Biz. Hadi biraz bak. Hayır hayır. Sinirim bozuldu ya. Hadi. Hadi. Yes.
Masadan gideceğim ben. Masa daha kolay. Ama kayıyor işte. Kayma, kayma, kayma. Huh. Masadan gitseydim şu anda. Arada sırada masanın kayganlığından dolayı bununla yürümem gerekiyor. Bu da huh. Huh, biraz heyecanlandım. Hadi. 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 Tamam. İşte bu kadar. Nokta nokta nokta. O ona çarparsak büyük ihtimalle bizi fırlatacak. O yüzden fırlamadan on üç dakikadır gitmeye çalışıyorum. Bir de açılışı falan yaptım. Ya bir şey söyleyeceğim. Sandbox modda niye bu kadar fazla büyütemiyoruz bunları? Bak kılıç mesela bu. Klozet ne alaka arkadaş ya? Ya niye klozet koyarsın ki buraya? Ben de elimle giderim. Oyun kurallarını hiçe sayıp. Mesela bu ne? Buradan buraya diye geçiyoruz. Böyle. Normalde bizim üstüne çıkmamız. Yes yaptım. Tamam. Geri verebilirim. Ya küvet ne alaka? Arkadaş ben anlamıyorum ki senin bu oyunun yapımcısının derdini. <clears throat> Hayır. Düşmek istemiyorum. Ah, düşmedim, düşmedim, düşmedim. Bu arada şeyi de geçtik. O dönen şeyi. O sadece göz korkutmak içinmiş. Hadi. Hadi. Hadi bitmek üzere. Hadi. Hadi. Hadi bitiyor, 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 bitiyor. Hadi, hadi bitmek üzere. Hadi bitiyor. Hadi. Ya buraya bunu neden koyarsın ki? Fırlatıyor mu bu? Fırlatmıyor. O fırlatıyormuş. Dur bekle şu aradan şöyle şöyle. Ya bekle. <laughs> Değdiremiyorum. Ya hayır. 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 Düşmeyeceğim. Bitti. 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 Yürüyemem, baga girdim. Bitti. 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 on dört dakika. Bak. Bakın dedim. E, dedim ilk defa bitiriyorum diye. on dört dakikada da olsa bitirdim. Lan elim baga girdi, bekleyin. Hoppa bitti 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 bitti. Neyse arkadaşlar. O zaman ay yoruldum. Videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.